Antalya'dan bir soru. Antalya'da üniversite okuyorum. Vakfınızın burada şubesi olmadığı için yanlışları da olsa burada bir cemaatte bulunmam gerekir mi? Yalnız kalınca kendimi muhafaza etmekten endişeliyim. Ne tavsiye edersiniz? Şube aç. Orada <laughs> madem ki hoş hoşlanmadığın yerlere gitmek istemiyorsun, o zaman gayret et. Orada arkadaşlarını topla. Bir evde ders yapın, sohbet edin. Böyle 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 çoğalırsınız inşallah. Ama onu yapamayacak birisiysen o zaman yapman gereken e, internet yoluyla da eğitimimiz var. Temel eğitim dersleri yapıyoruz. Bu internet yoluyla eğitime katılabilirsin. Orada ne yapacağını da öğrenebilirsin. Oradaki arkadaşlarını toplayabilirsin. O şekilde onların da eğitim almasını sağlayabilirsin. Temel eğitim talebeleri olmalarını sağlayabilirsin. Ee, eğer tevhidi anlatan tevhidi bir cemaat varsa onların içinde de bulunabilirsin. Ama bid'atlerle dolu, hurafelerle dolu ya da ne bileyim ben böyle işte tekfirci, onu bunu öldürmeyi düşünen silahlı bombalı hareketler e, vesaire, bunların içinde bulunamazsın tabii. Ama tevhidi bir hareket varsa, dengeli bir hareketse, tevhidi anlatıyorlarsa, e, aşırılıkları yoksa, ehl-i sünnet ise e, onlarla beraber olunabilir. E, ama dediğim gibi eğitim almak şartıyla eğitimi de temel eğitim olarak internet yoluyla alabilir böyleleri.